Aha.
Hakem bitir. Bitir artık. Bak bitmesi lazım değil mi?
Tamam.
70 70 70 Kadir abi.
Apo. Gel buraya, araba çarpar gel.
Afyon kaç? Afyon kaç kaç bakabilir miyim? Tutabilir miyiz balonu? Ya Ayşe bitir artık.
Tamam, görüşürüz.
Şu ikiyi atacak gol vuracak gol olacak abi.
Gol. Aha.
Direkt dibinden gelsin baba.
Pislik yapmıyor. Bak.
Vurdurma. Vurdurma.
Bir şey olmaz. Gitti o top.
Mikrop yaptırma bak.
Gördün mü?
Aç.
Ben ne diyorsam o.
<laughs> Ayağı. Hakem bitir ya. Aldın mı sence Ayvalık? Ha? 33, 35, 55. 33, 33 abi. Beyaz takım abi.
Gelmedi. Hemen böyle gel. Hemen böyle. Aynen. 10 numara orta. Aha. İyi. Korner.
Yes!
Hoş geldiniz. Kadir Yiğit'le beraberiz. Belki de maçın kahramanı diyebiliriz. Son dakikada bir penaltı yaptırdın. Sonra penaltıyı da kurtardın. Ama neler hissediyorsun?
Kendimizi affettirdik takım arkadaşlarımıza. Çok iyi mücadele ettik. 1-0 geriye düşmemize rağmen ikinci yarı oyunu çok iyi çevirdik. Çok iyi domine ettik. Son dakikada boşa çıktım, topla bir penaltı oldu. Onu da telafi ettik. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Tüm takım arkadaşlarımın emeğine ayağına sağlık. Hani söyleyeceklerimiz bunlar yani.
Penaltı pozisyonu neler düşünüyorsun? Orada aslında bir topa hamle yaptın ama adama da vurdun.
Ya şöyle söyleyeyim.
Penaltı oldu.
Yukarı doğru geldi. Rüzgardan aşağı düşünce, mecburen aşağı olunca Furkan'ın bizim takımda benim eski takım arkadaşım sırtına vurmak zorunda kaldım. Hakem de penaltıyı gösterdi. Aslında verilmeyebilecek bir pozisyondu. Sonrasında telafi ettik. 2-1 kazandık. 3 puan yazdık. Liderlik yolunda, şampiyonluk yolunda bir adım daha. Emeği geçen yönetimimize, futbolcu arkadaşlarımıza, taraftarımıza, herkese çok teşekkür ederiz.
Bundan sonrası nerede olacak? Sen nerede?
Her şey daha güzel olacak. Bundan eminim. Yani taraftarımız olsun, yönetimimiz olsun, hocalarımız olsun, başkanlarımız olsun. Hepsi bizi destekliyor. Biz de elimizden gelen en iyisini yapıyoruz. Emin adım adımlarla her maç bizim için şampiyonluk değil de her maç yene yene üstüne koya koya gidip iyi yerlerde olmayı planlıyoruz.
Mehmet Balban'la beraberiz. Bugün zor bir galibiyet ama çok haftanın en kritik maçıydı belki de. Ne düşünüyorsun kaptan olarak?
Kesinlikle güzel bir mücadele oldu. Takım arkadaşlarımı, yönetimimizi, tüm ekip arkadaşlarımı ayrı ayrı kutluyorum. Biz bu maça zaten gelene kadar bir galibiyet serisiyle başlamıştık. Ama biraz lige bu beraberliklerle başladık. Bu bizi çok demoralize etmedi. Biz kalitemizi biliyorduk ve hedefimizi de biliyoruz şu an. Hedefimiz belli Allah'ın izniyle. Güzel bir mücadele sergiledik ve hak ettiğimiz bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum.
Ayvalıspor çok kırmızı kart görüyor, eleştirileri var. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Sen de bu kervana katılan bir oyuncu oldun.
Evet, maalesef kırmızı kart konusunda biraz şanssızız. İstem dışı hareketlerden oluyor. Kesinlikle art niyetimizle alakalı bir durum değil. Mesela geçen hafta
Bu size bir negatif durum yansıtacak mı yani?
ya şimdi şöyle, evet kırmızı kartların eksikliğini hissediyoruz sahanın içinde. Ama onların yerine oynayan, kırmızı kart gören arkadaşlarımızın yerine oynayan diğer arkadaşlarımız da elinden gelen mücadelenin fazlasını sergiliyorlar ve gördüğünüz gibi bu da sonuca yansıyor. Galibiyet serimize devam ediyoruz.
Sen Afyon futbolunda yıllardır içinde olan, oynayan bir oyuncusun. Nasıl görüyorsun sence Afyon futbolunu?
Afyon'da futbol çok aşırı önem verilmiyor şu an. Ben açıkça söyleyeyim. Özellikle amatör demek herkesin futbol oynayabileceği bir yer. Herkesin, her yaş grubunun futbol oynayabileceği, spor yapabileceği bir branştır amatör. Burada saha vermiyorlar mesela. Öyle bir sıkıntımız var. Saha vermiyorlar, antrenman sahası, ışıkları kapatıyorlar akşam. Yani bunun biraz daha ben yetkililere seslenmek istiyorum. Açıkça söyleyeyim. Biraz daha buradaki spora yatkın olan insanlara destek olmak, yardımcı olmak lazım.
Teşekkür ederiz. Başarılar devam ediyoruz. Ama galip gelmeyebildiniz. Biraz da aslında şansla yaver gitti diyebiliriz o anlarda. Neler düşünüyorsunuz hocam?
Öncelikle haftanın maçıydı. Ligdeki Afyon Amatörü'nde evet üst sıraları ilgilendiren önemli bir maçtı.
Kesinlikle hocam. Haftanın beklenin maçıydı.
Ve iki takım da elinden gelen mücadeleyi sergiledi. Güzel bir oyun oldu. Dediğiniz gibi son dakikalarda daha doğrusu neredeyse tembik penaltı şeklinde bir penaltıyı kurtardık. İlk yarı 1-0 geriye düştük. İkinci yarı bir ortaya tekrar bir irade koyduk. Yani daha önceki röportajımda söylemiştim. Yani takımda bir ruh var. Bunu ikinci yarı başında ortaya koyduk. İki tane arka arkaya güzel golle öne geçtik. Bunu 90 dakika bitimine kadar sürdürebildik. Lig daha sezonun başı. Üst grup biraz yavaş yavaş netleşiyor ama üst gruplar arasındaki maçlar gayet zevkli geçeceğe benziyor. Kazandığımız için mutluyum. 3 puan çok önemliydi bizim için. En azından Ayvalık'ın hedefleri doğrultusunda Ayvalık'ı yukarı grubun içinde tutabilmek için çok önemli bir maçtı bizim için. Sezonun kilit maçlarından bir tanesiydi. Kilit maçı kazandığımız için mutluyum bir hoca olarak. Dediğim gibi yani 3 puan almamız gereken önümüze biraz daha bizim ışık gösterebilecek bir durumdaydı. Mutluyum, 3 puan aldık.
Hocam bugün bazı oyunculardan yoksun çıktınız. Biraz fazla kırmızı kart gibi Ayvalıspor. Diğer maçlarda bu ortaya çıktı. Bunun eksikliği nasıl görüyorsunuz hocam? Bu galibiyetler nasıl geliyor sizce?
Yani takım içinde şöyle söyleyeyim. Arka arkaya doğru iki maçta birinde bir, diğerinde iki tane kırmızı gördük ki çok tecrübeli oyuncularımız. Yani bir tanesi işte Mehmet Balban takım kaptanımız, diğeri Hüseyin Şahin, diğeri Serkan Kökten.
Evet abi.
Ligin belli bir kalitesindeki oyuncular. Geçen hafta talihsiz bir pozisyonda hani oradaki bir futbol dışı bir olay sonucu kırmızı kart gördüler. Takım içindeki oyuncular ama ortaya bir irade koydu. Yani gençler işte oynattığımız 17 yaşında, 18 yaşında 4-5 tane oyuncumuz var. Afşat altyapısından takviye yaptığımız 3-4 tane oyuncumuz var. Bunlarla beraber onların eksiklerini gidermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi önemli bir maçtı. Önemli bir maçta o genç oyuncular da ortaya bir irade koydu. Hatta ilk gol atan, beraberlik golünü atan oyuncumuz daha genç, yani lise öğrencisi bir oyuncumuz. Onların sayesinde bu maçı kazandık. İnşallah önümüzdeki maçlara ışık olup hedefimizi daha netleştirebilecek bir 3 puan aldık.
Hocam bu sene oyuncularda özellikle takımın, birinci takımın çıkması biraz farklı bir motivasyon oluşturduğu söyleniyor. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet, aslında yıllardır olması gereken buydu. Yani Afyon amatöründe mücadele ediyorsunuz ya da bütün diğer illerin amatöründe mücadele şampiyon oluyorsunuz. Sezon boyu o kadar emek harcıyorsunuz. Sezon sonu üst gruptan gelen playoff'taki yani Türkiye genelinde %80 oran vardır en azından yukarıdakilerin aşağıdakiler elediği. Bu sene format değiştirdiler. Şampiyon direkt çıkıyor. Bu tabii ki etken.
Yani çünkü daha önce böyle bir durum yoktu ve de ligin sezon başında söylemiştim röportajda. Ligi 3-4 tane güçlü takım var. Bu takımların hepsi şu an için şampiyonluk adayı. Dediğim gibi yol daha yakın. Daha önümüzde çok maç var. Ama ekstra motivasyon sağladı mı? Kesinlikle amatörü güzelleştirmek için en azından maçların ciddiyet anlamında olumlu bir katkı sağladı bizim için de.
Teşekkür ederiz hocam. Başarınız devam ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Afyon TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hasan Beşir Mehmet Özten'le beraberiz. Ayvalıspor Başkanı.
Evet.
Bugün zor bir galibiyet, zor bir maç ama çok kritik, haftanın en önemli maçıydı belki de.
Evet. Evet.
Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Evet. Maçla ilgili düşündüklerinden ziyade bütün takımlara başarılar diliyorum. Herkese emeğini karşılığını almalı nasip ediyoruz biz. Biz Ayvalı olarak büyük bir camiayız. Büyük bir takımız, büyük bir hedef kitlemiz var ve destekçilerimiz var. Herkes bu birliğin içerisinde oyuncuları dahil ederek muazzam başarılar alıyoruz gördüğünüz gibi. Biz ligde varız. Şampiyonluk için buradayız. 22 hafta boyunca da her maça galip olmak için çıkacağız. Bütün arkadaşlara başarılar dilerim. Oyuncularıma, kaptanıma, Fatih hocamıza ayrıca teşekkür ederiz. Herkesin emeğine yüreğine sağlık.
Peki başkanım, ben kendi özel sorumu soruyorum. Bu takımdaki birliktelik, sevgi nereden geliyor?
Tabii.
Ayvalıspor geçen sene de kafa oynayacak bir takımdı.
Evet.
O fakat sonu gelmedi. Bu seneki fark nedir hocam başkanım sizce?
Evet. Bu seneki fark sadece köyümüzün tüm gençlerinin desteklemesi, taraftar grubumuzun oluşması ve bizlerin oyuncularla başkan oyuncudan ziyade kardeş abi ilişkisini kurabilmemizden geliyor. Bugün gördüğünüz gibi 2 eksikle oynadık maçımızı, 3 eksikle oynadık neredeyse maçımızı. Ona rağmen bütün oyuncularımız formanın hakkını verdiler. Köyümüz için verdiğimiz mücadeleyi bizle beraber sürdürdüler. Biz böyle söyleyebiliriz. Ekstrem bir durum yok. Biz iyi niyetten yanayız. Galip olmak ya da yenilmekten ziyade iyi yönetildikten sonra güzel maçlar çıkarabiliyoruz. Geçen hafta bunun zararını da gördük çay maçında. Tabi burada hakemlere itham etmek değil amacım ama emeğimizin karşılığını kimseye yedirmeyi düşünmüyoruz. Mücadeleden başka da bir hedefimiz yok. Hedefimiz şampiyonluk.
Hocamıza da sordum. Siz de son sorum bu olsun. Bu sene birinci olan takım direkt playoff oynamadan çıkacak. Bununla ilgili düşünceniz neler?
Bunun bizde şey var, bilincindeyiz. Hatta motivasyonu da var üzerimizde. Bir üst lige çıkmaktan başka bir hedefimiz yok. Playoff'ta olsa hedefimiz yine bağlı. Yoksa da direkt çıkarız. Diğer arkadaşlara da başarılar dileriz. Ama biz yukarıdayız. Mücadelemizi hiçbir zaman bırakmayacağız. Mehmet Başkanıma bırak.
Bir köy takımı olarak da ligde
Röportajımıza Mehmet Gülten'e devam edelim. Evet, siz de dinliyoruz. Siz bu takımın aslında saha içinde
yönetici. Aynen.
Evet.
her şeyde üstlenen bir yapıdasınız şu anda.
Evet. Kuzeniz beraber zaten.
Takımın birlikteliği çok güzel. Hem top futbolcular hem yönetim olarak yalnız bırakmıyoruz. İdmanlarda dahil yönetim olarak, ekip olarak. Ya bu bir ekip işi. Ekip işi olmasa olmaz. Küçük bir köy, 160 haneli bir köy ama biz bu ligde varız.
Diğerleri tamam belediyelik olabilir bilmem ama biz köy takımı olarak biz dik duruyoruz ve bunun da sonunu getireceğiz inşallah. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz. Başarılı devam ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Basri Yaravlı ile beraberiz. Kocaöz Belediyespor. Bugün mağlup oldunuz. Aslında biraz da zor bir maç sizin için. Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle karşı takımı da tebrik ederiz. Yani dişe diş, kora kora bir mücadele oldu. Hani benim yan taraftan izlediğim kadarıyla ikinci yarının bir 10-15 dakikasında karşı takım baskılı oynuyor. Tabii golleri buldular. Hani bizim de kırmızı kartlı oyuncumuz var, sakat oyuncumuz var. Hani bu şekilde hocamız gerekeni yapacağını düşünüyorum. Hani daha bundan sonraki maçlarımızda olsun, çalışmalarımızda olsun. Daha iyi, daha disiplinli. Hani eksiklerimizi gidermek için çalışmalarımızı devam edeceğiz inşallah.
Biz bu sene Kocaöz Belediyespor'u gerçekten başarılı buluyoruz. Aldığı puanlar tesadüf değil kesinlikle. Ben maçın da çok size bir hata yaratacağını düşünmüyorum ama bundan sonra sizin düşünceniz nelerdir?
Ya bundan sonraki için bizim düşüncelerimiz yani daha iyi çalışmak diyelim. Hani daha düzenli, daha tertipli. Hani oyuncularımız olsun, hocamız olsun, bizler olalım. Hani ne gerekiyorsa tam destek bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Daha başlangıçtayız biz şu anda. Hani 4 galibiyet alıp 1 mağlubiyet alıp hani bu futbolun içinde beraberlik de var.
Evet.
Yenilgi de yenmek de. Hani o kadar da hani şu anda tabii biraz yenildik diye <laughs> şey var içimizde ama
Büyük takımlarla serileri bozuluyor. Biraz bu olur gibi de olabilir diye düşünüyoruz aslında esasen Afyon futbolunda. Bundan sonrası için özellikle
evet. Bundan sonraki için özellikle yani daha da diyorum çalışacağız başarmak için. Hani yenilgi almamak için. Kocaöz Belediyespor'a yakışır şekilde, takımımıza yakışır şekilde, yönetime yakışır şekilde daha iyi sonuçlar almak için, galibiyet almak için diyelim. Hani mağlubiyet değil de galibiyet almak için daha güzel çalışıp sahada 90 dakika hani yine devam edeceğiz yani maçlarımıza bu şekilde.
teşekkür ederiz. Başarılı devam ediyoruz biz.
Sağ olun, Allah razı olsun sizlerden de. Hani böyle bir çalışma yaptığınız için size de teşekkür ederiz. Sizin de yolunuz açık olsun.